Aklıma Hazreti Musa aleyhisselamın Mısır'dan yola çıkması geldi. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى. Şehrin uzak tarafından bir adam çıkıp geldi. Dedi ki قَالَ يَا Musa, dedi ki ey Musa, اِنَّ الْمَلَأَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ. Şehrin ileri gelenleri senin hakkında konuşuyorlar. لِيَقْتُلُوكَ, seni katletmeyi müzakere ediyorlar. Fahruc, dolayısıyla sen yola çık. Fahruc, sen şehirden çık. İnni leke leminen nasihin. Ben senin için nasihat edenlerdenim. Senin iyiliğine konuşuyorum. Sen buralarda durma artık dedi. Ve Hazreti Musa aleyhisselamın yola çıkmasını öğütledi. Cenab-ı Hak diyor ki وَلَمَّا تَوَجَّهَ تِلْقَاءَ مَدْيَنَ. Hazreti Musa aleyhisselam bu öğüde kulak verip şehirden çıkınca Medyen istikametine doğru yola koyulunca dedi ki قَالَ عَسَى رَبِّي اَنْ يَهْدِيَنِي سَوَاءَ السَّبِيلِ. Dedi ki umarım Rabbim beni yolun doğrusuna iletir, yolun iyisine iletir, yolun düzgününe iletir. Dolayısıyla Hazreti Musa aleyhisselam bir yola çıkmış Medyen istikametine doğru ama kendisine bir gelecek hazırlamasını, çıktığı bu yolda bir doğru şeylerle, doğru sonuçlarla, iyi şeylerle karşılaşmasını Cenab-ı Hak'tan umdu. Dedi ki Asa Rabbi en yehdiyeni sevâ'es sebil. Bu anlamda bütün yola çıkanların en güzel duası olarak dillerde kaldı. Rabbim beni yolun en güzeline, en doğrusuna iletsin. Bazıları da diyorlar ki hatta Hazreti Musa aleyhisselam bir belirsizliğe çıktı. Yani istikamet de bilmiyordu. Yol aldı, yol aldı, nereye gideceğini. Dedi ki Rabbim beni iyi bir yere vardırsın. Çünkü o beni biliyor, görüyor şu anda. E, şehirden kaçmak ve e, kendime başka mecralarda bir şeyler aramak üzere yola çıktım. Asa Rabbi en yehdiyeni sevâ sebil. Cenab-ı Hak onun bu yola çıkışındaki Allah'a güvenmesini, Cenab-ı Hak'tan istikamet ummasını bize boşuna anlatmadı. Kul yola çıkınca beklentisini Cenab-ı Hakk'ın kendisine bir şeyler hazırlayacağını, sonuçların, yani bu yolun neticesinde eline geçeceklerin Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle gerçekleşeceği bilincini bize öğretti. Nitekim Hazreti Musa aleyhisselama yolun neticesinde وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ, Medyen suyuna gelip varınca وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةً مِنَ النَّاسِ, orada bazı insanlar, bir topluluk insanla karşılaştı. Bunlar يَسْقُونَ, suluyorlar. وَوَجَدَ مِنْ دُونِهِمْ, onların hemen berisinde imraateyni, iki kadın, tezûdâni, onlar da böyle hayvanlarını sudan alıkoymaya çalışıyorlar. Hz. Musa aleyhisselam kadınlara dedi ki قَالَ مَا خَطْبُكُمَا, sizin işiniz ne böyle dedi. Neden insanlar sularken hayvanlarını siz hayvanlarınızı sulamaktan alıkoyuyorsunuz? Nedir bu? قَالَ مَا خَطْبُكُمَا. قَالَتَا, bu iki kadın dediler ki لَا نَسْقِي, biz sulamayız. Hatta yusdira ri'â'u. Bu çobanlar suyun başından ta ki ayrılıncaya kadar. Onlar çeker giderler, sonra biz sularız. Hz. Musa aleyhisselam onların kadın başlarına hayvanlarını sulamak zorunda kaldıklarını görüp onlara yardım etmek istedi. Ee, dedi ki onlara, hani sizin erkeğiniz yok mu? Öyle soru sordu. Dediler وَلَنَا hatta yusdira الرِّعَاءُ وَأَبُونَا شَيْخٌ كَبِيرٌ. Babamız yaşlı bir adam. Dolayısıyla buraya gelemez. Ve bunun üzerine سَقَى لَهُمَا. Hz. Musa aleyhisselam onlara e, hayvanlarını suladı. ثُمَّ تَوَلَّا اِلَى الظِّلِّ. Sonra zil, gölgeye çekildi. Ve dedi ki قَالَ رَبِّ اِنِّي لِمَا أَنْزَلْتَ اِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ. Yani suyun başına gelmiş. Orada böyle bir hadiseyle karşılaşmış. Sonra tabii çobanlar bir erkek görünce engel olamadılar. Hz. Musa aleyhisselam güçlü birisi üstelik. Bir tane vurmasıyla hatırlarsanız şehirde adamın düşüp ölmesine yol açmıştı. Dolayısıyla güçlü kuvvetli birisi. قَالَ رَبِّ بِمَا أَنْعَمْتَ عَلَيَّ. Rabbim bana bu verdiğin nimet gücünü şeyini kastediyor. Fiziki gücünü kastediyor. فَلَنْ أَكُونَ ظَهِيرًا لِلْمُجْرِمِينَ. Ben bundan böyle mücrimlere, yanlış kimselere destek olmayacağım senin bana verdiğin bu nimetle dedi. İyi kimselere destek olmayı seçti ve zavallı, çaresiz, zayıf kimselere yardımcı oldu. Nitekim bu örnekte de iki hanımefendiye yardım etti. Çok centilmence davrandı. Cenab-ı Hakk'ın rızası için ona verdiği söz ile kuvvetini doğru yolda kullandı.
Zaten yola çıkarken Cenab-ı Hak'tan netice ummuştu. Vardığı yerde bir barınak, vardığı yerde bir yuva, vardığı yerde tanıyacağı, seveceği ve onu da sevecek insanlar. Bunlar bir garip kimsenin bir şehre gittiğinde daha en baştan umacağı şeyler. Cenab-ı Hak ona bunları ayarladı. Diyor ki gölgeye çekilip Rabbim ben o kadar çaresiz, o kadar fakirim ki bana şimdi ne göndersen her şeye ihtiyacım var. İnni lima enzelte aleyye min hayrin fakir. Bana şimdi ne indirsen, ne göndersen hepsine fakir ve ihtiyaçlı durumdayım. Diyor ki فَجَاءَتْهُ اِحْدَاهُمَا. Cenab-ı Hak dedi ki bu iki kadından birisi geldi yanına. Galet dedi ki kadın, Cenab-ı Hak diyor ki temşi ale istihyâin. Utanaraktan, utana sıkıla yürüyerek bu kızlardan biri geldi yanına. Muhtemelen babalarına gittiler. Babalarına dediler ki, e, babaları dedi ki niye erken geldiniz? Dediler ki bir adam geldi, bizim halimizi sordu. Sonra bizim hayvanlarımızı o suladı. E, o yüzden işimiz erken bitti, erken geldik. O kişiyi bana çağırın dedi. Ee, yanılmıyorsam bu Hazreti Şuayb aleyhisselam olabilir. Ee, gelip işte utanarak, sıkılarak Hazreti Musa aleyhisselam'ı çağırdı. Dedi ki قَالَتْ اِنَّ أَبِي يَدْعُوكَ. Dedi ki babam seni çağırıyor. لِيَجْزِيَكَ أَجْرَ مَا سَقَيْتَ لَنَا. Bizim hayvanlarımızı sulamanın karşılığında sana iyilik yapmak istiyor. فَلَمَّا جَاءَهُ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَص. Yanına gelip bütün başından geçenleri ta Mısır'daki hadiseleri anlatınca قَالَ لَا تَخَفْ. Dedi ki korkma artık. Buralar Mısır'ın hakimiyet alanı dışında. Buralara gelemezler. نَجَوْتَ مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Sen zalim kavimden kurtulmuşsun. Sonra dedi ki kızlardan biri dedi ki قَالَتْ يَا أَبَتِ اسْتَأْجِرْهُ. Babacığım sen onu çalıştırsan. İnne hayra men ista'certel kaviyyul emin. Böyle kuvvetli bir adamı işte orada da görüyoruz. Hazreti Musa aleyhisselam kuvvetli bir kimse. El-kavi bir de el-emin, güvenilir bir kimse. İyilikten yana, dürüstlükten yana davranış geliştiren bir kimse ve hikayesine bakılırsa da düzgün bir adam. Sen bunu çalıştırsan ya babacığım diye kız babasına bir teklifte bulundu. Bunun üzerine babası dedi ki قَالَ اِنِّي اُرِيدُ اَنْ اُنْكِحَكَ. Ben seni nikahlamak istiyorum. اِحْدَ ابْنَتَيَّ هَاتَيْنِ. Şu iki kızımdan biriyle. عَلَى اَنْ تَأْجُرَنِي ثَمَانِيَ حِجَجٍ.
Bana sekiz yıl çalışasın. فَاِنْ اَتْمَمْتَ عَشْرًا, eğer ona tamamlarsan فَمِنْ عِنْدِكَ, o da senden olur. Yani aslında on diyesim var ama hani sekiz aslında on da desem olur. Yani mihir olarak kızı için istiyor. Ama sekiz yılda çalışsan sekize razıyım. Fakat ona da tamamlarsan فَاِنْ اَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ, o da senden olur. وَمَا اُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ, ben sana zorluk çıkarmak istemiyorum. سَتَجِدُنِي اِنْ شَاءَ اللّٰهُ مِنَ الصَّالِحِينَ, beni inşallah iyi kimselerden bulacaksın. قَالَ ذَٰلِكَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ. Hazreti Musa aleyhisselam kabul etti teklifi. Dedi ki bu benimle senin aranda. قَالَ ذَٰلِكَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ اَيَّمَا الْاَجَلَيْنِ قَضَيْتُ, ben şimdiden ne ben şimdiden sekiz veya on diye diretmiyorum. Ama hangisini yaparsam, yani bu yıllar gösterecek bunu. اَيَّمَا الْاَجَلَيْنِ قَضَيْتُ, sekizde de bıraksam, dokuz ona da tamamlasam, فَلَا عُدْوَانَ عَلَيْ, bana düşmanlık etme. Yani sekiz dedi hemen bıraktı gitti, dokuza ona tamamlamadı deme. فَلَا عُدْوَانَ عَلَيْ وَاللّٰهُ عَلَى مَا نَقُولُ وَكِيلٌ. Allah bizim bu konuştuklarımıza vekildir diye sözleşmeyi akdetti. Bu hem içinde iş sözleşmesi olan bir nikah sözleşmesiydi. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle Hazreti Musa Aleyhisselam'a kendisine güvenip yola çıkınca vardığı yerde hem iş hem eş hazırlamış oldu. Bu Hazreti Musa Aleyhisselam bakımından. Diğer taraftan kızlar açısından düşünürseniz de Cenab-ı Hakk'a güvenen bir kimseye Cenab-ı Hakk'ın eşini ta Mısır'dan yola çıkararak ayağına kadar getirdiğini de düşünebilirsiniz. Çünkü aynı düğümde Cenab-ı Hakk'ın bir tarafa bunu hazırlarken diğer tarafa da diğerini hazırladığını görüyoruz.